İyi günler arkadaşlar. 4'ü 1 Yerde'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Division'ı biraz hem tanıtmak maksatlı hem de biraz anlatalım. Ne tarz bir oyun bilmeyenler için, öğrenmek isteyenler için oyunu anlatacağız. Şimdi Division girdiğimiz zaman ufak bir tutorial kısmı var. Level 2, 3'e gelmenizi sağlıyor. Ondan sonra şöyle Manhattan adası mı diyeyim artık. Ne adası burası tam bilmiyorum. New York'un şu tarz bir bölümüne bırakıyor bizi oyun. Ve bu tarz bölümde neler var? Gördüğünüz gibi çeşitli görevler var.
Brought in another load of polystyrene.
Mesela kalkan görevi var. İşte sağlık görevi var.
Confirm.
Bir de saldırı görevi var.
The billboards.
Bunların birazdan anlatacağım. Şimdi böyle haritalar var. Ufak tefek görevler var. Ufak tefek görevler var. Ana görevler var. Bunları yaparak hem level atlıyorsunuz hem orada bulunan düşmanları öldürerek üstünüze işte itemler düşüyor. Silah itemidir, kolluk itemidir, bilmem nedir. Şimdi bir de olayın civcivli tarafı Dark Zone var. Dark Zone oyunun kalbi. Burada diğer karakterlerle, yani online diğer başka oyuncularla çarpışabildiğiniz bir bölge. Yalnız çok dikkatli olmanız lazım. Burada sadece online karakterlerle mi çarpışıyoruz? Hayır. Bilgisayarın koyduğu gene bize karşı kullanılan karakterler de var. Onlarla savaşırken yanlışlıkla online karaktere vurdunuz. Yani normal insana. İşte o zaman sizin kafanıza kırmızı bir şey geliyor. 12 saniye içinde hiç mermi almazsanız ondan kurtulabiliyorsunuz. Onun haricinde zaten online karakterler haritada göremiyorsunuz. Ama birini vurduğunuz zaman kırmızı bir şekilde görünüyorsunuz ve o online karakterler, başka online karakterler siz kırmızıyken vurduğunda onlar kırmızı olmuyorlar ve üstünüzde ne tarz itemler varsa, yani Dark Zone bölgesindeki bütün itemleri kendilerine alabiliyorlar. Peki bu Dark Zone bölgesindeki itemler nasıl düşüyor? O az önce bahsettiğim işte bilgisayarın kendi karakterlerinden güzel itemler düşüyor. O itemleri alıyorsunuz. Peki bu itemleri düşürmeden nasıl kendimizde olabilir? Belli başlı uçak, helikopter yerleri var. Oraya helikopteri çağırıyorsunuz ve bağlıyorsunuz. Şuradaki stash denilen bir yere geliyor. Bizim ana merkezimize. Şimdi ana merkezimize gidelim. Oyunu tanıtalım. Aynı zamanda şu bölgelerde de görevleri yaparak ilerliyorsunuz ve levelleriniz yükseliyor. Level önemli. Yani <laughs> RPG oyununda, MMORPG oyununda level önemlidir yani. Şimdi kaplamalar biraz geç geldi nedense. Bu benim karakterim. Şu üstümdeki itemler Gold Edition'dan geldi. Asker gibi görünüyorum. İşte biraz daha çantam afilli mafilli daha fazla yer kaplıyor falan. Şeker. Hazır gelmişken şuraya bir ESC'ye tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi bir menü açıldı. Şurada arkadaşlarınızla beraber çağırıp oynayabildiğiniz bir yer var. Burada haritalar diyorum. Oyunla ilgili haberler geldiği kısım var. İşte burada harita kısmı var. Burada az önce dediğim gibi görevlerde ne vardı? İşte kalkan vardı, saldırı vardı ve medical vardı. Bu şeyleri seçebiliyorsunuz. Bunlar sizin özelliğiniz oluyor. Mesela özellikleri de tanıtalım hem. Ben saldırı ve kalkanı seçtim. Daha ileriki bölümlerde yeni slot yeri gelecek ve medical'ı da seçebilirim. Hem medical'ı kullanamaz mıyım? Kullanabilirim ama ikisinden birinden feragat etmek zorundayım. Ya savunmadan ya saldırıdan feragat etmek zorundayım. Burada da ekten açılan görevler var. Şimdi arkadaşlar ben size yaptığımız hem savunmayı göstereyim şimdi. Savunmayı E'ye basılı tutuyorum ve şuraya bir duvar atıyorum tıklayarak. Daha sonra savunup savaşabiliyorum. Peki saldırı kısmında ne var? Daha doğrusu saldırı kısmı demeyelim. Şöyle bir silah atıyorum. Taramalı tüfek tarzı. Arkamdan düşman geliyor. Burada da adamlar var. Tek başınayım. Ne yapıyorum? O saldırırken ben de buradan götürüyorum. Şu tabii bunun bir süresi var. Sarı bar, üstündeki sarı bar azalıyor mesela. Azaldıktan sonra patlıyor. Bize şöyle çıkalım. Bir de inventory kısmımız var. Burada çeşitli ekipmanlarımızı gördüğümüz kısımlarımız var. Burada silah ekipmanlarımız var. 3 çeşit silah taşıyabiliyoruz. Bunlardan biri taramalı tüfek olabilir, pompalı olabilir, sniper olabilir. Ben 3 çeşit silahta taramalı ve sniper. Daha sonra da buraya tabanca da koyabilirsiniz. Bunun mermileri sınırsız. Gerçi bunların da mermileri pek zor bulunmuyor. Bazı yerlerden recovered yani kendi yenileme bölümleri var. Oradan rahatlıkla mermileri elde edebiliyorsunuz ama tükeniyor tabii bu mermiler. Şimdi gelelim bu silahı modifiye etmeye. Şöyle F'ye bastığımızda ekranımıza silahımız geliyor ve çeşitli şeylerle modifiye ediyor. Mesela buradan boyama yapabiliyoruz. Mesela şu boyayı çıkartayım. Daha sonra ESC'ye bastığımda silahım siyah oldu. Orijinal rengine geldi. Tekrar girdiğimde boya dediğimde böyle enteresan bir renge boyuyor. Bunu her türlü silahınız için yapabilirsiniz. Yalnız boya bulmanız lazım. Şimdi burada gördüğünüz gibi işte yani dürbün takabildiğimiz bir yer var. Silahımızı özelleştirdiğimiz. Şurada işte yedek şarjör, daha büyük şarjör takabildiğimiz, kapasitesini artırabildiğimiz yer, tutmalık yaptığımız yer. Bunlar ne işe yarıyor? Şurada silahımızın belli başlı özellikleri var. Şöyle tekrardan geleyim.
Şu damage'inin yazdığı özellikleri var. 368. Bunları arttırıyor veya azaltıyor. RPS'ni arttırdığı bir durum var. Bu RP'de seriliği, yani silahımızın seriliği anlatıyor. Bu da magnezyum, yani MAG'de silahımızın ne kadar mermi kapasitesi aldığını gösteren bir durum. Şimdi burada bir de sniper'ımız var. Sniper da eski 2. Dünya Savaşı'ndan kalma Rusların kullandığı bir sniper. Onun damage'i çok fazla. 2500 damage'i var. Ama gördüğünüz gibi hızı düşük, 55. 5 tane de zaten maksimum alabileceği şey var. Bir de taktığım şeye özellik olarak mesela şöyle, pardon. Şimdi şuradan F'ye basalım. Taktığım bir dürbün var. Dürbün özelliği olarak da dürbünün özelliğinden de şöyle göstereyim. Dürbünün özelliğinden dolayı da ekstradan kafadan vurursak bize şey getiriyor. Vuruş gücü getiriyor. Şimdi bunlardan bahsettik. Şurada da gene işte Armory bölümümüz var. Burada Firearms'ımızı yükseltecek değişiklikler yapabiliyoruz. Hatta şurada varsa mesela bunu seçtiğim zaman, yani şunu seçtiğim zaman gördüğünüz gibi 3600 olan Firearms'ım, private silahımı 3400'e düşürüyor. Ama öte yandan da canımı arttırıyor. Bu tamamen sizin seçiminize kalmış. Ben diyorum ki benim gücüm yüksek olsun. Canım o kadar önemli değil. Canı yenileyebiliyorum diye gücü yüksek tutuyorum. Ama kiminiz de diyebilir ki benim canım çok olsun. Ama ben arkadan savaşırım diyebilirsiniz. Bu da şimdi gördüğünüz gibi renkli itemlar var. Maviler yeşillerden biraz daha iyi oluyor. O yüzden ekranınızı mavi yapmaya çalışın. Daha sonra morlar gelecek, turuncular gelecek, daha da gelişecek. Benim levelim düşük olduğu için sadece bunları gösterebiliyorum. Bu tarz değişiklikler yaparak farklı kombinasyonlarla kendinizi geliştirebiliyorsunuz. Şimdi gel gelelim crafting seçeneğine. Az önce gösterdiğim o işte şeylerin durumu da burada. İşte korumamızı veya saldırımızı ne kadar ilerledikçe tabi daha da skill'lerimiz gelişiyor. Yere şey atmıyoruz. Farklı farklı şeyler de yapabiliyoruz. Şimdi Dark Zone'da topladığımız, helikopterle gönderdiğimiz şeyler şu stash denilen yere geliyor.
I'm so glad the division stopped that napalm operation I heard about.
Mesela göstereyim. Şu Experience diye buraya gelmiş.
You know who's behind this? The government's behind this.
Ama level 11'de kullanabiliyormuşum ben bu silahı ve level 10'da kullanabiliyormuşum.
Don't let them tell you otherwise. It's a false flag operation. It has all the
Zaten 10
I don't always believe
markings.
olduğum zaman hemen alacağım ve kullanacağım.
violence is the answer, but for those Rikers I make an exception.
Şimdi arkadaşlar size biraz da craft bölümünden bahsedeyim. Şurada silah satın alabileceğimiz yerler var.
You'll be missing out.
İşte kalkan alabileceğimiz yerler var.
Yo, check out the merchandise.
Biraz pahalı. Yani oyun içi paraya göre biraz pahalı. Tamam, silahlar iyi olabilir. Mesela bu silah benimkine göre kötüymüş.
Ama şu iyiymiş. Şunu alabilirsin mesela.
I'm town.
Maybe you'll come back later?
Ama kendimiz de üretebiliyoruz.
Something's wrong with me.
Crafting Station var. Crafting artık oyunlar için önemli bir yere
I think I need a doctor. Our kids are a little slice of safety, lady.
You have needs, is all I'm saying.
olduğunu bildiği için Division'da crafting seçeneğini geliştirmiş.
Men have needs.
Şimdi silah craft edebiliyorsunuz.
We're so grateful.
Maske craft edebiliyorsunuz.
I'm here for you, okay?
Şöyle içine girelim.
That's all I'm saying.
Maske craft edebiliyorsunuz. Vücut armı craft edebiliyorsunuz. İşte sırt çantası, eldiven, her türlü şey craft edebiliyorsunuz. Peki bunları nasıl craft ediyoruz? Bunları craft ederken nelere ihtiyacımız var? Mesela şimdi gördüğünüz gibi şunu tıkladığımda şu silahı craft ettiğimiz için tabii bir de şöyle bir durum var. Mesela bunun damage'i 440 ile 485 arasında değişiyormuş.
Have a good one.
Yani bu 445 de olabilir, 480 de olabilir. Bu tamamen şansımıza kalmış, random.
My back is all fucked up. I need some meds bad.
Aynı zamanda özellikler de aynı şekilde geliyor. Peki bunu nasıl craft edeceğiz? Ne istiyor bizden? İşte bizden istediği 3 tane weapon part istiyor. 4 tane de tools istiyor. Şimdi weapon part yapmak için ne yapmamız lazım? Elimizde kullanmadığımız, mesela bu mavi istiyor. Mavi bir tane silah parçalayacağız. Ama bir tane parçaladığımız zaman bir tane silah parçası geliyor. O zaman kaç tane parçalayacağız bunu yapmak için?
We're so grateful.
3 tane. Ben zaten 6 tane yapmışım. Peki tools'lar nereden geliyor? Tools'lar da az önce inventory'mize geldiğimizde şöyle işte dürbündür, efendim yedek şarjördür, tutmalıktır dediğim kısımdan parçaladığınızda buradan da tools'lar geliyor.
Something's wrong with me. I think I need a doctor.
Şimdi mavi parçalarsak mavi, yeşil parçalarsak yeşil geliyor.
Hi.
Şimdi tekrardan girelim. Daha sonra bize ne lazım? Tabii ki de elektronikler lazım. Bunlar da haritanın belli kısımlarda elektronik mağazaları var. Oradan bulabiliyorsunuz, topluyorsunuz. Bu tools'lar da çıkıyor aynı zamanda. Bir de fabric diye bir durum var. Mesela mavi fabriki yapmak için 5 tane yeşil fabrik yaparak mavi fabrik elde edebiliyoruz.
This is an emergency services notification.
Mesela bir tane craft ettim ben mavi fabrik.
Any attempt to steal a weapon from a JTF operative will be dealt with
Peki bu yeşil fabriki nasıl elde edeceğiz?
Those Rikers won't be as
harshly.
Yeşil
much of a threat
Perpetrators will
fabriki de
without their leader.
be removed from the secure area immediately.
şu an üstümüzde yok.
Fucked up.
Hem bir tane şey yakmış olalım.
I need some meds bad.
We all appreciate what you're doing.
Şöyle seçten gelelim. Hem de mavi fabrik.
Public yapmayı görmüş olalım. Bunları yakmayacağım. Şöyle üstümde fazladan da yok. Bunlardan birini, yani armor olarak kullandığımız bir şeyi yaktığımızda public geliyor arkadaşlar. Bunları da anlatmış olalım. Başka değinmediğim bir konu var mı? Crafting yapmayı anlattık. Şeyi anlattık. Şunlar da işte silahlar tekrardan mermiler yenilebiliyor. Mesela 11 tane assault rifle, yani tüfeğin mermisi geldi. Hatta biraz dışarı çıkıp ateşleyelim. Buralarda yavaş yürüyor. Benim yaptığım bir şey değil, karakterin yaptığı bir şey. Şimdi nasıl nişan alacağız ve nasıl ateş edeceğiz? Mesela korunma herkeste farklıdır. Büyük ihtimal sizde space'tir. Ben de Q ile korunuyorum. Şöyle bir açık alana gidelim. Şimdi silah sağ tıkladığımızda nişan alıyor. Sağ tıklayıp taba tıkladığımızda biraz daha yakınlaştırır. Peki sniper'da nasıl yapacağız? Daha sonra ateş edeceğiz tabii. Peki sniper'da bu olayı nasıl yapacağız? Hemen elimize sniper alalım. Sniper aldık. Aynı şekilde sağa tıkladık. Tab dedik ve sniper menüsüne geçmiş oldu. Böylelikle istediğimiz gibi ateş de edebiliyoruz. Böylelikle kısa bilgiler vermiş oldum. Umarım mutlu kalmışsınızdır. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kimseyi üzmeyin. Hoşçakalın.